Suyun içine pekmez eklersek tadı tıpkı kolaya benziyormuş. Bakalım gerçek.
Arkadaşlar bugün bunu deneyeceğiz.
Bugün internet
Şimdi maden suyu ilk önce açıyoruz. Ondan sonra bardağa döküyoruz. Ve pekmezimizi de döküyoruz.
İki kaşık yeterli arkadaşlar.
Evet.
Şimdi karıştıralım.
Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi deniyorum. Kolaya çok benzediğini söyleyemem. Yani çok azıcık biricik benzemiş. Ben onun üzerinden e, dört veriyorum.
Ben üç veriyorum.
Denemek isteyenler denesin.